Abi acaba aşık mı oldun?
Hop. <gasps>
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Ne diyorsun lan, anlamıyorum. Eee Hawaii, hello.
Ay. Hello. Taksim.
<laughs> Taksim değil Efe burası.
<laughs>
Senin tövbe estağfirullah.
Kır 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 kır. Efe bugün rüyamda ne gördüm biliyor musun?
Ne gördün abiş?
Valla şu çirkin bebek var ya, rüyama girdi ya. Çok korkunçtu.
Oha. Ya abiş o benim neyse rüyama girmedi. Niye girdi abiş? Ne oldu rüyanda? Anlat anlat, çok merak ettim abiş.
Babak ne yapıyordu biliyor musun? Oğlum çok korkunç bir rüyaydı ama ya. Geliyordu böyle benim yanaklarımdan öpüyordu ya. Psikopat mıdır nedir?
Iiii, yanaklarından mı öpüyordu? Abiş kısacağım sanırım.
Ya valla ben nasıl, neden böyle bir rüya gördüm acaba? Çok, çok sorguluyorum biliyor musun?
Abiş acaba aşık mı oldun?
Ne? <laughs> Saçmalama. O benim yirmi beş katım neredeyse.
Abiş yirmi beş katın derken yaştan mı bahsettin yoksa hani şey katından mı? Boy katından mı?
Boy katından bahsettim de yani yaşını bilmiyoruz herhalde, bir yaşlıdır herhalde ama bilmiyorum, genç de duruyor.
Abi harbiden arkadaşlar sizce çirkin bebek kaç yaşında yani yorumlara yazın bu arada yani. Abi sence kaç yaşındadır?
Vallahi bilmiyorum da bence bak böyle karakterlerin yaşları şey oluyor, büyük oluyor.
Bence bin yaşında da vardır.
O yüzden bin yaşında olabilir, evet.
Evet arkadaşlar siz de tahminlerinizi yorumlara yazın. Hoppala. Abi bir şey diyeceğim.
Heh, ne diyeceksin?
Peki
O.
bu ne?
Burada yine kapı. Abi bir dakika, yukarıda ka- Lan nasıl?
Abi yukarıdaki kapımız gitmiş, bu mu gelmiş yoksa? Bir bakayım.
Allah dur çıkamadım.
Oha. Ama yukarıdaki kapımız duruyor. E aşağıdaki ne alaka bir şey? Aşağıda kapı yoktu. Arkadaşlar bizim evimizde aşağıda kapı var mıydı ya? Ben hatırlamıyorum. Yoktu diye hatırlıyorum değil mi abi?
Vallahi ben de öyle hatırlıyorum. Aşağıda kapı yoktu.
Burada bizim setlerimiz vardı abi.
Açıyorum.
Abi açmasak mı?
Bak bak nasıl açacağım biliyor musun? Bak hem de şöyle. Hop! <gasps>
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Lan!
Oh.
Ee, Efe. Ay şom ağzımı seveyim. Çirkin bebek dedim. Bir tane değil iki tane geldi. Bu ne? Bir dakika dur dur dur. Kapat kapat bir kapat. Bak. Şu an ben ya dur bir kapat, açma ya. Heh. Şu an ben bir rüyadayım. Sen de rüyandasın. Ee, gerçektesin değil mi?
Ee, gerçeğim.
Cimcir bakayım beni. La yuh yavaş. Harbiden gerçek bunlar. Allah gidin lan, bakmayın bana.
Abi oh vuruyor vuruyor. Oh, oğlum ne vuruyor? Hayırdır lan? Hayırdır oğlum?
Lan evimize girdiler. Oo şuraya bak.
Abi şahane yani taciz.
Ne diyorsun?
Allah. İlk defa çirkin bebeğin sesini duyuyorum.
Nasıl bir ses abi?
Türkçe konuşuyor. Aha. Ne diyorsun lan? Anlamıyorum. Eee Hawaii. Hello.
Ay. Hello. Taksim.
<laughs> Taksim değil Efe burası.
<laughs>
Style.
Hello. Sen.
Ay! Allah silah tuttu. Kaç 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 kaç. Lan.
Abiş, abiş. Bu, bunlar bizim evimizde bizi öldürecekler abiş.
Korkunç bebeğin ikizi... Yok korkunç değildi. Çirkin bebeğin ikizini bulduk.
Abiş dur. Ya Allah bismillah. Allah.
Geliyor geliyor, gelme gelme. Hoş, yürüyün gidin.
Abiş gel gel çatı çatıya çatıya çatıya.
Ama şu an oyunda değiliz ki, bunlar neden geldi?
Harbiden abiş. O abiş tarıyorlar beni.
Oha oha, oradan da ok atma yani, yavaş yavaş, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Lan oğlum hayırdır oğlum.
Şu an yanımdan geç. Hadi vuramaz ki, vuramaz ki. Lan gel yürü git.
Hop hop abi.
Vuramıyorum. Allah! Öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Geliyor, geliyor, geliyor.
Abiş bırak bırak lan abimi bırak lan abi.
Arkadaşlar şimdi taktik yapacağım. Aa, bakın.
Oh abi şok oldu.
Atladım. Şimdi buraya atladım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu nasıl taktik?
Abi şok oldu.
O ne lan? Yuh. Efe bayıldı korkudan. E, lan tamam tamam, bir şey yapmadım ben size. Efe bak bak.
Aa, ah benim şeroli.
Kalk bir kalk. Şu, bunlarla başa çıkamayız. En iyisi ben seni bunlara iç güveysi vereyim, tamam mı? Nasıl olur?
Nasıl yani beni bırakır mısın?
Yani bunlar bizi yiyecek, şu tipe bak.
E, sen sen bırakırsan beni yiyecekler. Hem de ikisi de yiyecek.
Bu kız, bu çirkin bebek seni istiyor. Bu çirkin bebek ne istiyor?
Ya çirkin bebek. Burada yakışıklı kaan style varken bak. Style şehrin en yakışıklısı, en sempatiği, en kaslısı, en güzeli,
Two thousand years later.
en böyle dişleri bembeyazı. Yani şu saçlara, şu adama şu şeye baksana.
Ee, başka ne kaldı? Başka ne kaldı?
Yani şunu iste, niye beni istiyorsun? Baksana ben maymuna benziyorum. Çok tipsizim yani, beni isteme, benim kulaklarım kulaklarım böyle.
<laughs> Efe daha tatlı diyor.
Yok yok.
Efe bu seni beğenmiş.
<laughs>
Vallahi
Ben Kaan istiyorum.
Kaçın.
bu da benim başımdan ayrılmıyor.
O bir kan istiyor.
Bu da Kaan istiyorum diyor. Ne oluyor? Kaç.
Ben Kaan istiyorum.
Ya beni tamam beni istiyorsun da bana neden vuruyorsun?
Abi kaç kaç.
Ben sana ne yaptım? Allah Allah, bak konuşarak
Oğlum bırak
Bir şey
halledebiliriz.
lan beni.
yapmana gerek yok. Ben Kaan istiyorum.
Ya beni niye kanka olalım?
Abi.
Ne dersin, kanka olalım?
Yok, benim ol.
Aa, vallahi psikopat bu benim oldu ya.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kaç.
Gel buraya. Gel lan buraya.
Ateş böceği değilim ama kaçamıyorum da.
Oh.
Allah köşeye sıkıştırdı.
Ay öleceğim. Öleceğim.
Tırnak. Gel buraya.
Bırak lan abimi, bırak lan abimi. Lan oğlum hayırdır lan.
Yakalamayacağım, yakalamayacağım, yakalamayacağım.
Kimsiniz oğlum siz lan? Kim artistlik yapıyorsunuz lan?
Aa!
Tırnak gel lan buraya. Gel buraya.
Hop lan oğlum bu benden hızlı koşuyor ama haksızlık.
Oh, beni peşimden gitti abi.
Gel buraya. Gel.
Lan dur vurma.
Oh, çok rahat.
Aha fake attım.
Bırak lan abimi.
Aha fake attım.
Bırak lan abimi.
Kaç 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 kaç. Ben polis merkezine gidiyorum.
Lan.
Polis merkezi, polisler koruyun beni.
Aa, polisler beni koruyun, polisler beni
Kaan.
Hop.
koruyun. Abi bu korumalar bak yine izliyor. Allah sizi kahretmesin. Oh, oh, oh.
Lan bir bırak peşimi bırak.
Abi popoma testereyle vuruyor.
Kaan.
<laughs> Ne oluyor ya? Oh.
Aa, oha, oha, oha.
Polis merkezindeyiz. Fatih müdürüm, koruyun bizi.
Müdürüm tarayın bunları. Tarayın, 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 tarayın. Vallahi tarayın. Oh, Fatih müdürüm de hiçbir şey yapmıyor. Böyle hayatı var ya. Uh, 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 uh. Hop, hop, hop.
Ben kaçıyorum.
Vola, hadi bay bay. Oh, oh, oha.
Kaan gel buraya aşkım.
Dedektörü yok etti.
Ya ne aşkımı ne aşkımı ne diyorsun sen?
Aşkım.
<laughs>
Abi kaç. Bırakın lan bizi, bırakın.
Gel gel öpeceğim.
Ya öpme öpme git.
Ah, ah, ah.
Yürü git.
Abi.
Oh, oh kaç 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 kaç.
Aa, aa.
Allah! Geliyor.
Abi, abi dur dayan abi, dur dayan.
Vallahi geliyor.
Bekle. Benim peşimi bıraktı. Dur bekle.
Vallahi
Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar abim yanıma ışınlayacağım ama iki dakika hemen burada özel bir yere gidelim.
Kaan gel buraya.
Abi dayan abi, abi dayan abi.
Efe beni kendine ışınla, çabuk geliyor bu arkamdan. Vallahi
Abi tamam, ışınlanma gücü.
Kaan. Gel canım gel.
Oh. Işınlandım abi. Neredesin?
ışınlanamadın.
Işınlandım abi, neredesin? Gücümü kullandım.
Aha geldim. Lan bu ne? Bu ne olmuş buna?
Ya Allah bismillah. Abi kaç.
<laughs> Tipe bak. Efe bu seni istiyordu ya. Senin boyuna <laughs> geçirmiş bu kafaya bak ama kocaman kafası var. <laughs> Çok komik ya.
Abi bak şu an hiç komik değil yani. O zaman yani böyle
Tamam neyse, bu çirkin bebek beni istemiyor zaten. Diğeri beni istiyordu. O yüzden sıkıntı yok.
ya bizi bırak bak.
Seni istiyorum, benimle evlen ne olur.
Senin tövbe estağfirullah.
<laughs>
O büyüdü. Ama seninki de geldi.
Şş, ben yokum burada, ben yokum, ben yokum.
Vallahi atlarım.
Efe ne haber? Hayır atlayamazsın.
Atlarım.
Benim olacaksın Efe.
At.
Efe ya buraya kaçma.
Abi intihar edeceğim. Abi intihar ederim.
Allah, kır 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 kır.
Aa!
Oh ölmedim, vallahi ölmedim.
Arkadaşlar bana ne yaptılar? Ama neyse kurtuldum. Oh hemen gidelim arkadaşlar.
Ya siz psikopat mısınız? Yürüyün gidin, beni bırakın artık. Bırak beni ya.
Arkadaşlar kaçın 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 kaçın.
Arkadaşlar bir dakika, kandırmayı deneyeceğim, kandırmayı deneyeceğim. E tamam, e, senin olurum.
Arkadaşlar oh iyi, tam burada biraz şey, saklanabiliriz.
Bakın sabahtan beri sizden kaçıyoruz, böyle olmayacak. E, bir oyun oynamaya ne dersiniz? Eğer oyunu biz kazanırsak biz sizden kurtulacağız. Ama eğer oyunu kaybedersek tamam, sizin isteğiniz olacak, yani sizin olacağız, tamam mı? Kabul mü?
Bak şöyle anlaşalım. Kazanırsak bizimsiniz, kaybedersek de bizimsiniz. Nasıl ama?
Hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Yok yok bak adil olacak, tamam mı? Kabul ediyor musun sen benim dediğimi?
Kabul etsenize.
Evet tamam. Ben kazanacağım.
Kabul ediyor musunuz?
Evet.
Tamam. Ee, sen kabul ediyor musun? Bak sen Efe'yi istiyordun. Oyunu kazanırsan Efe'yi alabilirsin.
Tabii ki de. Efe'yi öpeceğim.
Kaan.
Vallahi bir dakika.
Lan yürü git hoş hoş.
Tamam bir dakika bir dakika bir susun.
Kaan.
Tamam şimdi oynayacağım.
Bir şey diyeceğim.
He.
Kaan.
Efendim.
Seni nikahlı karım yapacağım.
Lan ne diyorsun, ben erkeğim. Koş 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 evet koş.
Abi kaç abi.
E uçuyor bu.
Oo uçuyoruz oha.
Aa, olmaz, ben de uçarım. Uçma gücü. Hadi işte bu.
Ben uçamıyorum, benim uçma gücüm gitmiş.
Oo, kazandım. Oh.
Abi ben kazanamadım, ben kazanamadım.
Yok yok, sen onunla yarışıyordun, ben bununla. Sen kazandın. Allah bela.
O. Abi buradayım. Bunlar nasıl bir psikopat vahşi insanlar?
İyi yaptın.
Biz bunlarla birlikte sonsuza kadar ömür boyu yaşadığımızı düşünsene. Bunlar bizi yer yer.
Hayır abi, ömür boyu yaşamayacağız.
Ama hala geliyor.
Bunları yok etmenin bir şeyini biliyorum abi.
Lan biz kazandık artık.
Kaan.
Yürüyün gidin, kazandık kazandık. Git git.
Kaan.
Kış kış.
Kaan.
He.
Kaldım, kaldım burada, yardım edin.
<laughs>
Kaan.
Tipe bak he.
Ben kazandım. Hadi nikah dairesine gidelim.
Hayır öyle bir şey yok. Ben kazandım, görmedin mi sen? Sen uçarsan ben de uçarım. Benim de uçma gücüm var.
Ya bu kadın ne yapıyor?
Yok yok ben kazandım.
Bir dakika, hem sen ilk sen uçtun değil mi?
Evet.
Hile yapan eleniyordu. Elendin, kaybettin.
Bu kadın ne yapıyor?
Hayır.
Efe bu ne yapıyor? Bu senin aşkından kafası artık çarpılmış mı? Ne olmuş? Dönmüş bu.
Abi ya var ya, yemin ederim. Ya tövbe bismillah.
<laughs> Kafaya bak kocaman. <laughs> Efe sen de koca kafalısın, bak bu da koca kafalı.
<laughs>
<laughs> Ya abi.
Kaan.
Efe!
Kaan.
Lan yürü git hoş
Efendim.
Kaan.
hoş.
Hadi nikah dairesine gidelim.
Lan yürü git, ben kazandım. Sen hile yaptın, kaybettin sen.
Hayır ben kazandım.
Aha.
Yeter Fadime, sen de yeter. Hadi gidelim buradan.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Yüzde yüz mü?
Evet.
Sizi hiç sevmedik.
Bak bak. Şş. Gel gel anlaşma yapalım. Gel. Da bak sen şu yanındaki ikizini vurursan, öldürürsen eğer Efe'yi sana veririm.
Ha?
Aa öldük, ben kurtuldum. Tamam Efe'yi sana veriyorum ama Efe sana gelmek ister mi onu bilemem, ben kaçtım, hadi görüşürüz.
Abi sen hayatını...
<laughs> Hala e Efe Efe deyip duruyor bu.
Abi hayatımda.
<laughs> Ama iki bin I Q değil miydi?
Arkadaşlar ben şuraya saklanalım.
iki bin I Q değil miydi? Neyse Efe ben kaçtım, hadi görüşürüz.
Senin gibi abi olmaz olsun.
Ya tamam tamam yardım ediyorum.
Arkadaşlar ben intihar etmeye gidiyorum. Allahu Ekber. Aa! Edemedim.
Neredesin lan? <laughs> Burada.
Arkadaşlar kaç kaç kaç. Arkadaşlar vallahi bizi öldürecek, ne yapacak bilmiyorum ama bari kaçmamız lazım acilen. Özel bölme bölme yok mu şuralarda?
Tamam tamam. Kurtulduk kurtulduk, gittiler, ikisi de gitti.
İkisi de gitti mi abi?
Yani ben onu kandırdıktan sonra dedi ben böyle hayatın dedi gitti.
Ha o zaman abi oh tamam rahatladık.
Vallahi kurtulduk ha.
Arkadaşlar sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz, hepinizi anlamınızı görüşmek üzere ve...
<laughs> Bye bye.
Ah.